Arkadaşlar merhaba. Bugün Super Bear Adventure'de yine akçe kasıyoruz arkadaşlar. Babam bugün beni dinleyecek, yani dinlemeyecek. Ama her an buraya gelebilir çünkü yani sessiz olmam lazım benim. Ya şuraya da bir türlü çıkamadım ya. Allah Allah. Neyse. Bu arada Ayköy'ünde 702 akçemin olduğunun farkındasınız. Çünkü ben çok sıkılmıştım ve ben de yani birazcık yanlışlıkla akçe kasmak zorunda kaldım yani. Neyse, zaten part 4'teyiz. Hedefimiz 1000 bu arada. Eninde sonunda o akçeleri harcayacağız arkadaşlar. Anam! Konuşurken düştüm ya. Yani konuşmamak gerekmiş. Babam şu an video çektiğimin farkında değil. İnşallah farkında değildir yani. Neyse. Babam sesimi duymaması lazım. Bugün de ne kadar çok babamdan bahsettim. Neyse. Eskiden odamda yapardım. Sesli videolar çekmeyi bilmezdim.
Princeton Üniversitesi Eylül.
Hayır. <laughs> Yine mi? Olamaz.
Matematikçiler kazandı. Matematikçiler Japonların şifrelerini çözdü ve atom bombasını yaptı.
Bir kere filmin sesi çıkması olmaz mı?
Sizin gibi matematikçiler.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Sovyetlerin amacı komünizmi dünyaya yaymak.
Heh, tamam. Şu filmin de amma sesi çıkıyormuş he. Babam sesini açarsan ama yedik. Bak yine ya babamdan bahsediyor. Üf! Normalde babamın karşısında utanırım. <laughs> Çünkü ben 10 yaşındayım. Gerçek bu arada. Daha 3 hafta önce mi başladım lan videoya? Buradan da Galaxy'ye çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü bana o öğretti. Yani tam öğretti diyemeyiz. Bak yine düştüm ya. Bir daha düşersen var ya, başka bir yerde oynayacağım.
Ay. Anam! Ama! Ya yeter ya. Hep burada mı kasacağım? Acaba reklam izlesem mi? Lan. Oy. Aman. Saldırma şaşkın ördek. Şaşkın. Bir vuramıyorum ki. Ayağa kalksa. Uzaktan, uzaktan, uzaktan. Yakından, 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 yakından. Oo, bana çarpmadı. Minecraft arkadaş olma taktiği. Bu nedense bana komik geliyor. Vay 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 vay. Al bi bap balı bi bap kebap. Bu aralar hiç şarkı söylemezdim. Ben de çok konuşuyorum ya. Birazcık sessiz olayım ya. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Konuşayım mı konuşmayayım mı? Yorumlarda bekliyorum. Hadi be. Çok uzun sürdü. Belki de konuşmamı istiyorsunuzdur. Ben de ağzımı kapatayım hatta. Willy. Sessiz sinema gibi oldu biraz ama neyse. <laughs> Neden çok komik? Neden çok komik? Komik mi değil mi yorumlarda bunu da bekliyorum. Aklınızda tutamadınız onu da biliyorum. Bu da hiç gol yumruk yemiyor. Babam geliyor. Babam geliyor. Neyse sesi aç.
Miras yedi oda arkadaşım geldi. Oda arkadaşı mı? Ha?
Baba video çekiyorum, haberin olsun ha.
Ne videosu?
Video işte.
Çek.
Baba sesini çıkartma of. Bari şu televizyon sesini de kıs da bari. <laughs> Allah Allah. Vili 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 vili. Minecraft arkadaş olma taktiği. Neyse ki bende Minecraft yok. Var ama oynamıyorum.
Bu kurban gibi adamlar Hesap sorarken
Lan bir yerinde dur.
fazla düşünmezler.
Hayda.
Üzerinde soru işaretiyle dolaşan
Ingarap isip ıngarap isip ıngarap ıngarap ıngarap. Anam bomba fırlatıyor. Ingarap isip. Ha vidi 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 vidi. Ben de başka bir odada oynayayım. Vidi vidi vidi. Birazcık bekleyeyim de. Bu bana hiç ateş atamaz zaten. Yarısına kadar gelince anca. Ya da şimdi bastıralım ona. Ben tekvandocuyum aslında. Anam vurmuyor. Yanlış yere vuruyormuşum. Villi villi villi. Lan hiç vurmuyor ya. Yere eğiliyor var ya. Çıldırtıyor insanı. 100 akçe olmuş muydum ben? Ya da olunca Ayı köyüne geri döneceğim. Sonraki videoda ne yapalım yorumlara bekliyorum. Anam çoktan olmuşum bile. Ama neyse. Çıkamıyorum ki. Bir türlü. Neyse bu hoca ayağı da yendikten sonra. Hoca ayağım neyse. Yendim be vili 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 vili. Neyse çıkalım. Hadi birazcık ayı köyüne gidelim. Hatta birazcık değil. İnşallah reklama girmez, amin. Kesin reklama girer de daha doğrusu. Ben ne dedim ya? Bak yapma ya. Ben bu reklamları hiç sevmiyorum işte. Hayır. Olamaz. Google Play diyorsan anayı yedik arkadaşlar. Niye? Anam bak yine girdi. Öf ya. Bir video çekeceğim diye başıma neler geldi. Öf. Öf, ben hep bunu mu bekleyeceğim? Yapma abi. O 827 akçe olmuşuz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.